Nasıl? Tu biraz korkuyor belki abi. Ne yapıyorsun dayı? Daha sana her hafta bedava para attı. Ama dün kendini
Abi yaklaşık kırk santim aşağı indir. yirmi iki daha var abi. yirmi iki daha aşağı indir.
Yaklaşık üç ay önce sekiz Kasım'da köyümüzde büyük bir facia atlattık. Çok sevgili Kadriye ablamızın evlatlarıyla beraber yaşadığı ev küle döndü. O zaman da söylemiştim, tek sevindirici konu can kaybının olmaması. Gerisini biz yaralarımızı kendimizin saracağını biliyorduk. Hasbeyler Köyü Muhtarlığı ve Hasbeyler Köyü Güzelleştirme ve Dayanışma Derneği, sevgili Baş Başkanı Mehmet Çivici, hızlıca organize olduk ve Hasbeyler Köyü çok güzel bir duyarlılık gösterdi. Dostlarımız, yurt dışındaki gurbetçilerimiz, arkadaşlarımız duyarlılık gösterdi. Güzel bir kenetlenme oldu ve evimizin temeline de başladık. Bu konuda ayrıca Duru İnşaat'ın sahibi sevgili Tahsin Duru kardeşim de köyümüze, evimize kadar gelerek muhtarım biz projeyi de e, biz üstlenmek istiyoruz dedi. Bizi çok mutlu etti. Tüm dostlarımızın desteğiyle temeline başladık. İnşallah Kurban Bayramı'nda sıcak yuvalarına yerleştirmeyi planlıyoruz. Tabii bütçemiz, maliyetler biliyorsunuz ülkemizde belli. Biraz daha desteğe ihtiyacımız var. E, kısmen bütçemizi oluşturduk ama duyarlı dostlarımızdan, arkadaşlarımızdan desteklerini e, bekliyoruz.
Köyümüzün muhtarına güveniyorum. Muhtarımıza sağ olsun, Allah şeylik versin köyümüze de. Yani sevindirdiler beni. Allah razı olsunlar. Ona gene ona güveniyorum. Başka güvencim yok.